Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün e, Kafa Topu ikiyi oynayacağız arkadaşlar. Tabi arkadaşlar bu oyun videom, ilk oyun videom. İnşallah başarılı olurum. Hızlıca oyuna geçiyoruz. Arkadaşlar videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayalım. Arkadaşlar bu videoya yüz bin like gelirse ikinci serisini çekiyorum. Bu sefer P U B G oynayarak çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar kaç gündür oynamadığım için oynayamıyorum oyunu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar karakterlerimizi baştan sona size göstereyim. Öncelikle arkadaşlar zaten bunu biliyorsunuz. Bu ilk başlangıcı. Arkadaşlar bunu da bilirsiniz. Bunu da bilirsiniz arkadaşlar. Bunlar hepsi sıradan arkadaşlar. Arkadaşlar bunu aldım. Sonra arkadaşlar bunu Robotnik'i aldım. Arkadaşlar Gizemli Ninja'yı aldık. Çılgın Zombi'yi al-, aldık. Neon Robot'u aldık. Ve sonra da Süvari'ye geldik arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Süvari ile oynamak istiyorum. Bakalım bu çilleyi nasıl yeneceğiz. Şimdi arkadaşlar evet arkadaşlar ikinci golümüz. Arkadaşlar ben bunu yenebilirim. Of.
Arkadaşlar bu oyun bu oyunun bu oyunun linkini göndermeye çalışacağım açıklamada. İndirip ücretsiz bir şekilde çevrim içi olarak oynayabilirsiniz.
Gol, gol, gol. İyi vurdu. Direkleri dövüyor. Ayağının içi direğe çarptırarak attı. Gol, gol, gol. Şansını üst taraftan deniyor. Top neredeyse tribünlere gitti. Rakibin saldırması için defansa çekildi. Maç bitmek üzere. Havadan vurdu. O nasıl bir şut? Müthiş karşıladı. Maç bitmek üzere. Allah'ım gol! doksan saniye sona erdi. Bol gollü bir maç oldu.
Arkadaşlar biz kazandık. Ve yirmi sekizinci sıraya geldik arkadaşlar. otuz üçten. Allah'ım. Evet arkadaşlar, adama on tane gol attım şu an. Oynuyorum arkadaşlar tekrardan. Vurmaya çalışacağım şunu. El Turco arkadaşlar sıradan. Kostümü de sıradan arkadaşlar. Diğerlerini bilmiyorum arkadaşlar.
Rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Topu göremiyoruz. Maç bir bir. Top yanıyor. Ateşli top. Gol! Artık görünmez oldu. Kafayla topu uzaklaştırdı. Bu kez
<laughs>
Golü üstten arıyor. Kafasıyla vurdu.
Arkadaşlar ben YouTube kanalımı bir aydır açmışım. Talha Mermer yazarak gireceksin. Gire, girebilenler girsin arkadaşlar. Bunca zaman hiç yüzümü göstermedim. Şimdi göstermeyeceğim arkadaşlar. Yakında arkadaşlar videolara like'a devam ederseniz yakında motovlog videoları çekmeyi düşünüyorum. Profilimdeki res motorun motovlogunu çekmek istiyorum arkadaşlar. Lütfen buna yüz binin üstünde like istiyorum arkadaşlar.
beş saniyenin içerisine girdi. Fark gittikçe açılıyor. Direkt geçit vermiyor. Top dağlara taşlara gitti.
Evet arkadaşlar vurdum. Şu an
Ortalık karıştı. Çoğalan toplar gol getirdi. Görünmez bir oldu sanki. Görünmeden gol atabilmek de mümkün. İşte gol. Havadan vurdu. Yok böyle bir gol. Alta doğru vurdu. Top, top direkten döndü. Kafayla topu uzattı. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı.
arkadaşlar şu anda size güzel bir video yapamadığım için arkadaşlar kuzenime gideceğim arkadaşlar. Kuzenime soracağım. Mesela diyeceğim nasıl böyle şey koyulabiliyor? Reklam koyulabiliyor arkadaşlar. Ben şu an bunları bilmiyorum. Çünkü bir aydır açmışım kanalımı arkadaşlar.
Hakem son düdüğü çaldı.
Bilmiyorum. Bundan önce bir kanalım daha vardı. Ona da yapamadım arkadaşlar. Sordum, o da bilmiyordu. Şimdi bilecek arkadaşlar söylersem. O da biliyor çünkü. Yusuf Hasan kanalına abone olabilirsiniz. Ve like atabilirsiniz. Bakalım ne gelecek. Şimdi arkadaşlar buzlamayı e, bunu kapatmak istiyorum. on sekiz yükseltme kalmış arkadaşlar. beşinciye. Arkadaşlar şimdi buradan bir maçın oyuncusu oynayalım.
Arkadaşlar barajdan sonra çekmeyeceğim. Tabii beş barajdan sonra. Arkadaşlar yine kazandık. Bu barajdır arkadaşlar. Hadi. Arkadaşlar çekmek istiyorum çünkü bundan sonra şansım hiç iyi gitmiyor. Açalım bakalım. Evet arkadaşlar, nadir kramponumuz tamamlandı. Spor krampon. Diğerleri de çok az kaldı arkadaşlar. Şimdi burada kariyere giriyoruz arkadaşlar. Maç yapmam gerekiyor. Hı. Şimdi arkadaşlar tabi bir ara arkadaşlar Ramazan'da bu kafa topunun çekilişleri var arkadaşlar. iPhone on bir Pro Max çıkma şansı var arkadaşlar. Tablet, iPad tablet çıkma şansı var arkadaşlar. Bu, arkadaş bu nasıl ya? Ama internetim var. Arkadaşlar internet çekmiyor. Bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Kanala like atmayı, abone olmayı arkadaşlar unutmuyoruz ve zil butonuna basmanız gerekiyor. Görüşürüz.